Öncelikle giriş ekranına değinelim. Giriş ekranında ayarlar ikonuna tıklayarak sunucu iç I P, dış I P, sunucu port bilgilerini girerek kaydedip bu ekrandan çıkabilirsiniz. Tanımlı olan şifreyi burada girerek ister iç I P'den ister dış I P'den giriş yaparak devam edebilirsiniz. Biz e, demo veri tabanı ile devam edeceğiz. Seçtiğimiz demo veri tabanını açarak ana ekranımız gelir. Ana ekranda bilgilendirme menüsü vardır. Bilgilendirme menüsü hareketlidir. Çift tıklayarak bilgilendirme menüsünü tam ekran yapabilirsiniz. Yine tekrardan çift tıklayarak ya da ok yönüne basarak bu ekranı kapatabilirsiniz.